Biraz kastı, tamam. Burada gördüğünüz şeyler çıkıyor bu size göstereceğim yerden. Bu yani birkaç bölümlük bir şey de olabilir çünkü bayağı uzun bir şey gibi gözüküyor bu. Tam bu bayağı uzun. Mesela şöyle bir şey göstereyim. Mesela ha, bu normal sandık gibi bir şey. Ingot falan. Neyse. Arkadaşlar hemen çiçeklerimizi alıp başlayalım. Bir tane kara hindiba, bir tane gelincik. No, hayatta kalmada olsaydık. Ay ineği başka bir şey zannettim. Başka şeyde olsaydık, hayatta kalmada olsaydık bunlardan bir tane değil de size şimdi portalı göstereceğim nasıl yapıldığını. Oradan bu malzemeleri toplayıp yapabilirsiniz. Ama indirmeniz lazım bu modu, yoksa olmaz. Bir tane elmas gerekiyor. Arkadaşlar şimdi birazcık burası olur arkadaşlar bence. Burası olmaz. Neyse şuraya. Şurası daha düz. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar şu an aklımda yapıyorum. Yani doğru da olmayabilir ama birazdan göreceğiz açıp açılmadığını. Şimdi atmadan önce bir tarife yeniden bakıyorum arkadaşlar. Bunu buraya attığımız olacakmış. Bir şey merak ediyorum. Ben şimdi bunu buradan kırsam su oluyor geri. Şuradan bir şimdi şey alacağız. Toprak. Girdik. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Ya neredeyiz biz? Dur. Ah, geldik. Neredeyiz ya? Tamam. Her şey şu an normal gibi gözüküyor. Bununla ilgili bir video da çekeceğim arkadaşlar. Yani survival videosu da çekeceğim bununla. Şöyle birazcık yukarı çıkalım. Arkadaşlar ya daha önceden bu modu daha önceden görmüş olabilirsiniz. Ben bunu daha önceden görmüştüm. Mesela bugün bu videoda şu arkadaşla dövüşmeye çekelim arkadaşlar.
Bir dakika, ben neden burada arıyorum? Netherite alıyorum arkadaşlar eşyalarımızda. Çünkü yani ne kadar güçlü olduğunu bile ben hatırlamıyorum yani. Bir dakika, ben giyebiliyor muyum ya? Giyiyormuşum. Tamam. Şimdi game mode'dan çıkalım arkadaşlar. Sesim herhalde şu an geliyordur. Şöyle tamam. Tamam, şimdi giymişiz zaten. Arkadaşlar dağılıyorum. Tam dağıldım. Ne kadar güçlüymüş bakalım. Bu ne yapıyor böyle ya? Uçuyor uçuyor. Dur, nereye gitti ya? O. Aa dur. Ne oluyor? Etrafı da kırıyor bu sanırım. Ben kırdığını bilmiyordum. Gel buraya. Yılan bu ya resmen. Gel gel gel. Bir de açlık gidiyor ya. Of, yemek de almadım yanıma. Hadi geçmiş. Oo, nereye fırlatıyor? Dur, oyun bayağı kasıyor bu arada. Tamam, özür dilerim dediğim için. Kendi evini yıkıyor ya. Bu ne? Güzel yapmışlar bunu. Tamam, bu bıktırdı. Ha. Arkadaşlar hemen şöyle ne yapıyor böyle ya? Dolanıyor, oyunu kastırıyor boş yere. Arkadaşlar bu gördüğünüz böyle bir sürü boss var. Mesela yani göstereyim. Birçok boss'u göstereyim hatta arkadaşlar. Aslında göstermesem daha iyi. Buradan hangisini seçeyim? Mesela bunu seçeyim. Bu ne? Egg N Y I. Mesela madenci. Goblinler. Bu mushroom neymiş merak ettim. Aa, bakın arkadaşlar bunlar bosslar sanırım. Ya da boss kafasları. Bunlar spawner. Evet, spawner'mış bunlar. Bunlar da bloklar. Bunlar da sanırım yaratıklardan ve dekorasyon olarak eklenen şeyler. Arkadaşlar. Firefly. Bu şey herhalde.
Yani buraya şey de eklemişler böyle. Dekorasyon. Ağaçların kendi şeylerinden eklemişler. Mesela ben bunu buraya koyduğumda bu kafaymış. Ben bunu kafama takabiliyorum sanırım. Daha önceden görmüştüm. Evet, kafama takabiliyorum. Mesela bunu göstermemiştim. Mesela ben bunu çok seviyorum yani. Arkadaşınıza böyle troll yapabilirsiniz. Üstüne de normal odun koyun. Ya da kendi kabininizi oluşturuyorsunuz. Güzel oluyor bence. Şuraya da bir tane koyuluyor. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Mesela ben şimdi kendimi şuraya kapatmak istiyorum. Ay dur, yapamadım. Şimdi ben buraya kendimi kapatmış <laughs> oldum. Ve çıkmak istiyorum. Çıkıyorum. Şimdi bunlara başlayalım. Mesela böyle bosslarımız var. Bu ne? Buradaki her şey adı nedir? Boss. Bakalım. Bu ne? Tam bu garip bir şey. Bu ben değil miyim lan? <laughs> Dur dur. Anlayamadım. Giant. Bir dakika, ulaş. Başka bir yere gidip mesela kendimde PvP atmaya çalışsam ne olur arkadaşlar? Demir set o. Tamam. Bir deneyelim. Dur. Neyse arkadaşlar, komut da geçirelim. Geçiremedim kendime. Artık görebilirsiniz bence yani bu şeyleri. Bu bana vuruyor mu şimdi? Oo, vuruyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> kendimi öldüm az önce. Portalımız. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bu yani çok uzun bir mod arkadaşlar. Survival videosunda göstereceğim bunu. Daha farklı şekilde arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.